Bir onayla bakayım ne oluyor abi.
Heh, gece 1. Bakalım abi etkileyebilecek misin?
Ya oraya bak.
Abi çok hızlısın bak. Orada diyor biraz slowla diyor. Biraz yavaşla diyor bak. Abi öldürdün ya.
Kendini kaptırdı ya.
Ya bu ne?
Good job.
Oğlum sikerim senin belanı, bu ne?
Heh. Good job. Good job.
Good job.
Abi müziğin ritmine göre.
Biraz daha hızlı. Heh, oh yeah.
Ya o ye diyor.
Abi diğer klik ne iş yapıyor?
He %100 az kaldı he.
Arkadan da buradan bir tane arkadan çek. Diğer klik çek.
Oha combo.
Ya mami ya.
Good job.
Altın vur.
Of. Etkileyebildin mi?
Ya banlanacağız.
Tamam abi başka sandalye beğenelim sana.
Piç kurusu banlanacağız ya. Sen ne kadar mal bir adamsın ya.
Nasıl niye abi?
Ya böyle oyun mu olur oğlum?
Tamam başka sandalye beğenelim.
Oturmaya çalışıyorsun.
<laughs>
Allah Allah.
Şimdi.
<laughs> Koptu bak.
Heh. Denenebilir.
Bak uzun boylu ha.
Aynen denenebilir.
Da saçlarını beğenmedim ya.
Ha siktir.
Bu fanteziye girer.
Abi linç mi yiyeceğiz abi, ne yapıyorsun?
Ayda abi sandalye ne yapıyor?
Selamun aleyküm, ne oluyor ya burada?
Oğlum burada ne oluyor lan?
Korktum ananı sikeyim ya.
Dur, dur şu adamı tutun amına koyayım.
Mami Mami öldürdün yazma bak.
Hacı oyun diye sikiyorsan sıkıntı yok da.
İbo İbo. İbo bak.
He.
Bir dakika. Şafak 30.000 bit mi yolladı? Wow. Şafak.
Oha. Wow.
<laughs> Wow. Wow. Şafak'cığım kesene bereket, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ya bu ne salakça bir oyun oğlum ya.
Abi o zaman bu koltuk Şafak'a gelsin.
Adam
Bundan sonraki gelsin bence.
Slow diyor slow.
<laughs> Tipe bak, ağza bak. Ağza bak. Ağza bak amına koyayım. Oğlum Mami sen bu kanalda daha bir tane düzgün bir önerin yok biliyorsun değil mi?
Abi şu ana kadar bulduğum en iyi oyun.
Katılıyorum Mami'ye. Ha işte. Hızlı oldu ya.
<laughs>
Menüde ne var abi?
9000 bit yollamış, karakter Michel'in reklamındaki gibi sanki bir subliminal mi var acaba?
Şafak 9000 daha göndermiş. Bit. Karakter Michel'in reklamındaki gibi sanki bir subliminal mi var acaba demiş.